Amasya'dan Naşel Arabası'nda merhaba sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi sizler için Doxcarms firmasının üretmiş olduğu DCX26 Magnum modelini inceleyeceğiz. Şimdi tüfeğimiz DCX26'nın barak kasası. Yani A5 kasasının daraltılmış hali. Bu da ben bunu kullanamıyorum diyen avcılar için üretilmiş olan yine DCX26'nın yuvarlak kasası. Aradaki tek fark kasa farkı. Birisi barak kasa, yani takoz kasa da diyebiliriz, kareli kasa da diyebiliriz. Birisi de yuvarlak bir kasaya sahip. Bütün özellikleri birebir aynı. Şimdi tüfeğimizde yine hemen dipçiğinden başlıyorum ve öne doğru gidiyorum. Kanallı bir havalı dipçik peti var. Yine ceviz, 2 numara cevizden bir dipçik ve el kundağına sahip. Siyah mat eloksal ve kromlu boyayla kaplı bir T6 sertleştirilmiş 7075 alüminyum kasaya sahip. 4140 delme çelikten, üzerine yazmış zaten 4140 stainless steel diye. Full dolu çelikten oyulmuş bir namluya sahip. Namlusu yarı parlak diyebileceğimiz tarzda bir siyah boyayla kaplanmış. Yine kromlu boya, pas yapmaz tipte bir boya. Öyle ufak tefek temaslarda da çizilmeyecek bir boya. Yine önden sağa sola çevirerek açmalı bir 1.35 mobil şoka sahip. Tüfeğimiz bu. Hemen sizler için şimdi doldurmasını gösteriyorum. Emniyet aldığım. Tüfeğimizi fişe şuradan bastık. Şurada bir düğme var. Tetiğin sol tarafında. O düğmeye bastığımızda aşağı düşer. Çekip bıraktığımızda fişek namluya girer. Ondan sonra emniyet açı bastığımızda da ateş eder. Şu şekilde alırız. Yine alttan boşaltmak istiyorsak da avdan geldik. Namludaki fişeği aldık. Şu mekanda bırakınca düğmenin alt kısmına, arka kısmına bastırdığımızda şöyle mandal aşağı doğru aşağı bastırıp da bastırdığımızda şu şekilde fişeği alttan döker. Bütün fişekleri tek tek sırasıyla alabiliriz. Evet. Tüfeğimiz bu. Yine üzerinde diğer modelinde de olduğu, birçok modelinde olduğu gibi sportif bir kurma kolu, delikli kurma kolu yapmış. Kırmızı fiber optik 1,5 santimlik bir arpacığa sahip. Kilo santimlik bir arpacığa sahip. Hemen ölçümleri yapıp bitiriyoruz. Namlu boyu 65. Tam boyu 116, bu şekilde 119. Yani şurada 3 santimlik bir fark var. Dıştan şokla içten şokun arasında. 36,5 santimlikte bir tetik çekme mesafesine sahip bir tüfek. Hemen de ağırlığına bakıyorum. Tüfeğimize kaldırıyoruz.
Evet. 3 kilo 194 gram. Bir daha bakıyorum. Haksızlık yalan olmasın. Evet. 3 kilo 194 gramlık bir tüfek. Tüfeğimiz bu. Genel görüntüsü de şu şekilde. Eğer bu tüfeğimizle ilgili bir sorunuz olursa bize yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden saygılar, sevgiler.